Ay şimdi Kübra ve Yakup'u bayıltmaya gideyim bari. Aa bu ne? Şifre var burada. Aa şifre kaç acaba? Aa, basayım basayım. Aa oldu herhalde. Bir bakayım. Oldu evet. Aa sadece Yakup varmış burada. Neyse Yakup'u bayıltırım. Yakup ne yapıyorsun? Bak şeker getirdim sana, şeker.
Neredesin ya?
Ye bakalım bir. Ay dondu işte bu. Neyse kaçayım hemen. <gasps> Ablası geliyor. Kaçayım kaçayım kaçayım. Ay bir sesler geliyordu. Neyse şifreye gireyim. Yakup sana ne oldu? Neden dondun? Bu yerdeki de ne böyle? Sihirli iskir diyor. Neyse ben bir Kübra'ya çağırayım. Kübra, Kübra. Kübra, Kübra hadi gel. Geldin mi Kübra?
Evet, ne oldu? Aa, bunlar çıkarmıyor.
Hayır. Kübra bayıldı. Yakup ise dondu. Ay en iyisi bu şi, sihirli iskiri içirmem lazım. Yakup iç, Yakup iç. Yakup uyandın mı?
Domugu çeçirdi.
Evet o dondurma got getirdi değil mi? Ben biliyordum işte.
Evet, o da çekti.
Rod getirmiş yine. Neyse Kübra'ya da içelim. İç bakalım Kübra.
Hmm, ne oldu bana? Bu işlerin tadı da hiç güzel değilmiş.
Neyse kalkın, sizi uyandırdı ya.
Hmm.
Ya çocuklar bu dondurma Rod'a bir ceza vermemiz lazım.
Aa, dondurma koltuğun ilaçlı onlar.
Evet biliyorum zaten, baksana.
Düşün. Kamera var burada. Ben kamera takmıştım şaka yapmak için size.
Şimdi e, belki gelse Kübra deli misin Allah aşkına? Ay ben çok korkmaya başladım. Bu dondurma Rod ne yapmaya çalışıyor çocuklar?
Bizi zehirlemek yapıyor. Evet.
Yakup nasıl girdi içeri, şifreyi biliyor muymuş?
Evet. Biliyor.
Sen ne yapıyordun ki burada?
Ben
Ya. Neden beni çağırmadın Yakup?
ben araba bindiğimde doğum ben dondurdu.
Ne verdi? O ilaçları mı verdi?
Evet. Ben de ben orada.
Neyse ki de, deli midir nedir şey şekerli neydi sihirini de burada düşürmüş.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Abla.
<laughs> Eminim şimdi yine gelecektir.
O zaman orada değişti.
Tamam Kübra sen şimdi odana çık tamam mı? Geldiğinde bize haber ver. Şimdi ona eminim sihirini düşürdüğünde böyle geri gelecektir eminim. Biz ona tuzak kuracağız tamam mı?
Şimdi bunu tapasını vuracağız.
Evet Yakup vuracağız biz. Sen bize haber gönder. Sen şimdi odana çık hadi Kübra.
Ben oradan her yere kamera takayım. Bip.
Hadi Kübra hadi çabuk.
Bip.
Bir
Tamam hadi git bakalım, bu kadar yeter.
buraya da odama da.
Tamam hadi görüşürüz, sen çık odana gel. Yakup şimdi bizim de saklanmamız lazım. Çabuk gel gel gel. Gir buraya, gir buraya. Sen burada dur. Ben de e, sihiri bir yere yere bırakacağım, tamam mı? Sihiri de aldım Yakup. Haplar ama orada kalsın, tamam mı? Aa, kapı çalıyor herhalde, geldi. Ay iskirimi burada düşürdüm herhalde. Neyse şifreye gireyim. Hemen yeniden alacağım. Ne güzel olacak ya. Şimdi nerede bu iskir? Demek geldin dondurma Rod. Evet geldim. Sihirimi burada unutmuşum. Yakup çık, Yakup çık. Bak sihiri burada. Ve bunu kıracağım şimdi. Ne yaptın sen? Ben kaçıyorum. Zaten burası da çok sıcakmış. Kaçtı Yakup. Neyse sihirini de kırdık zaten. Şimdi Kübra'yı çağıralım. Kübra, Kübra. Kübra, Kübra hadi gelsene. Biz dondurma Rod'u alt ettik ve sihirini de kırdık.
Hem de dışarıdan gördüm. Böyle yürüyordu.
<laughs> Ne kadar komik.
Ben de
Çakın, bunu da alt ettik. Siz de çak.
ben de Barbie'mle oynuyordum. Bir baktım yürüyor böyle.
Çocuklar, dondurma Rod'un evine gidelim mi?
Hayır, o mektup yazmış.
Bir dakika. Ev neden sallanıyor çocuklar?
Aa, o çiftleşmesin evimize.